Merhaba arkadaşlar, bugün bisiklet sürüyoruz. Önceden bir short videosu atmıştım. Bisikletime led takmıştım. Şimdi o videoda bu videoda açacağım. Açalım o zaman. Şöyle ayaklı indirelim. Şurada hop. Şöyle. Bu şekil. Şimdi sürelim. Bir dakika binip geliyorum. Şimdi bindim. Şu koltuk yamuldu şimdi. Şöyle gidelim. Yavaştan açacağım. Açalım mı o zaman? Hay bismillah. Açtım. Hadi sürelim. Allah'ım bu bisiklet daha neler görecek. Şöyle yanıp sönen yapalım. Şöyle. Şöyle gidelim. Bu bisiklette editler daha çok gelecek. Oğlum yanlışlıkla sistem yaptım. Yanarlı açılıp kapanan sistem yaptım.
Kedi kardeş, o ne biçim ses? E bizi bizi. Hop cuk diye oturtturdu. Oğlum. Meow. Meow. Şu an çok kötü bir tartışma var. Şu ledleri kapatın. Sakin olun çocuklar. Çocuklar sakin ol. Sakin ol. Kameraya ne demek istiyorsun? Meow. Bak sen çok sinirlisin. Meow. Kameraya ne demek istersin? Meow. Işık da yok ya arkadaşlar, ben bu ışık alıp geleyim. Arkadaşlar gittim almaya üşendim. Şu ledi sökeceğim. Söktüm. Oğlum sakin olun lan şampuanlar. Maşallah çok fazla aydınlatıyor. Bu ne? Neyse yine iyi. Meow. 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 Arkadaşlar bir şey demek istiyor. Diyor ki kanala abone olun, like atın da. Sen ne yapıyorsun? Köpek gibi eşeliyor. Neyse. Alo. Tezgah lan bu. Şunu ben bir takıp da geleyim arkadaşlar. Taktım. Sen şimdi şöyle ol. Sen şimdi şöyle ol. Sen de şimdi şöyle ol. Hava iyice karardı bak. Şimdi bir şey yapacağım. Selamun aleyküm, aleyküm selam kardeşler. Ben bir gidip kayınbabama yemek götürüp geleyim.
Geldim. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Ne oluyor? Yeter. Kameralara ne söylemek istersiniz? Kedi, hanım, bey. Hayvan oğlu hayvan. Aa, tellim çıktı. <laughs> Tellim. Şu ledi falan bir kapat. Sabah ben bir parkur yaptım, görüyorsunuzdur inşallah. Şöyle. Burada bir tahta var. Dengeli bir şekilde gidiyorsun. Burada boşluk var. Buradan uçurum ya Allah ya bismillah. Buradan oğlum orada bir şey gördüm. Buradan böyle geliyorsun. Sonra parkurum gitti. Parkurum. Parkurum. Mev. Şimdi biraz daha iyi oldu. Şimdi buradan böyle geliyorsun. Burası böyle çapraz gidiyor. Şimdi buradan böyle bir çaprazlık daha geliyor. Ve bitiriyorsun. Böyle başlıyorsun. Geliyorsun geliyorsun böyle dümdüz koşuyorsun. Direğin etrafından dolanıyorsun. Sonra burada çimen var. Onun etrafından. Sonra başlıyorsun. Ne? E. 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 Ne? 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 Ne oluyor oğlum? Arkada bir sesler geliyor. Daha fazla karanlık oldu ve daha fazla ışık saçıyor. Düşeceğim.
Bir drift atacaktım da bunun frenleri dandirik. Bir tane orta boy bisikletim vardı. Onun vitesleri iyi. Onu da şu an çatıda, onu çıkaracağım, indireceğim falan. Şurası Fatsa. Orduluyum kardeş. Şunu da yerine bırakalım da. Ne? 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 Şu bisikleti yerine bırakayım. Meow. Meow. Meow meow. Meow. Bisiklet dengede durmuyor. Meow. Meow. Meow, gitme meow. Meow. Gitti. Meow. Bisikletimin asalet. Şurada harç var. Tamam, şimdi bokunu çıkartmayalım. Şöyle. Harç ver. Harç ver, dur. Şurada da demir var. Oğlum, açılıp kapanan sistem yaptım. Benim toplarım var. Onları nereye koydunuz ya? Burada 5 tane topum vardı. Kapan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Ve şunu kapat. Neyse arkadaşlar, bir ışık. Işık. Şimdi videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Abone olun. Like atın. Ceren'im Ceren.